Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Roblox katil kimi çekeceğiz. Ama hileli çekeceğiz gördüğünüz gibi. Hileli. Yani hileyle oynayacağım. Banlatmayın bakın beni. Neyse. Öbür videoda da bu hilenin nasıl yüklendiğini söyleyeceğim. Belki videonun sonunda gösteririm. Ama like atmayı unutmayın. Şimdi başlıyor. İlk olarak şuraya şey yazacağım. Bunu şey varsa uçmak istiyorsanız fly ve 3 yazacaksınız. Şurada en üçüncü bakın. Bir dakika. Fly ve 3 yazıyor ya en sonda. Basıyorsunuz buna. Şurada şey çıkıyor. Ben bunu genelde 4 yapıyorum. Şöyle uçabiliyorsunuz. Ama banlanma ihtimaliniz de var. Banlansam bir şey olmaz zaten. Yeniden başka bir hesapta şey yaparım. Ama hesabım gitmiş olur. Böyle işte. Bu burada dursun. Lazım falan olur. Lazım. Arkadaşım bana katıldı ama gerek yok. Onunla oynamayacağım ben. Ben şöyle gideyim. Katil nerede? Öldüremez ki beni. Ama bıçak atabilir. Pro oyuncu gibi gözüküyor. Çok da değil. Şuraya ben bir bakayım lan. Öldürdüyse silahı falan düşmüştür belki. Yok, düşmemiş. Nerede? Aha o. Ana öldüm lan. Öf, neyse. Bir de şu hileyi de göstereceğim. Katil olunca onu kullanacağım ben çünkü. Şunu açayım. Ama buraya SP yazdığımızda bütün herkes gözüküyor. Health 100 yani canı. Burada stud yazıyor en sonda. O ne kadar uzakta olduğunu gösteriyor. Katil olunca birini herkese bulmak için işime yarayacak ama şimdi kapatalım. Bunu silmek için de unesp yazmanız lazım. Unesp. VG yazayım. Dur şunu hilemi de göstereyim. Bak ben hileyim.
Golf is not about collecting hits in 1 year. People care because it's What's an emotional reaction to you? Humans are not supposed to be able to do that. You as well. That's why you
Lan ben niye böyle yürüyorum? Neyse. Vurdu. Ne kadar var? 214 mu? Neyse. Kaç var?
Now anything, I would hope it would
Bu kadar var. Nasıl?
put everything I love together. Technology, bring that forward to our fans.
Söyle. Heh, tamam. 26 tane daha şey toplarsam o şey ödülü yani o şu ne, o ne? Şu yumurta yani. Hadi katil. Ay senin neyse. Küfredersem YouTube beni banlar. Ben şöyle gideyim. <laughs> Bu nasıl gidiyorum lan? Katilden kaçmak için iyi olur bu. O. Ben gene nasıl öldüm ya? Oyun bozuldu lan. Neyse uzun süre bir kullan. Başka hile var mıydı lan? Ay söyleyeceksen söyle. Ya hadi. Neyse o sırada ben şey açayım.
Ne diyorsun ya? MM2 yazınca baş çıkıyor muydu? MM2. <clears throat> Ah, hızımı yükseltebilirim. Buna gerek yok. Hızımı yükselteceğim. Speed. Ya ne diyor? Speed. 35. Oldu galiba. Yanıma kedi geldi. Nasıl yapacağım ya? Bir dakika. Sesini duyuyorsanız. Heh. Çok iyi. Çok iyi ya. Acayip işime yarayacak. Kaç kaç. Şunları toplayalım. İşimize yarayacak. Kaç oldu? Bu kadar mı oldu ya? Neyse 20 tane toplamam lazım. Koş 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 koş. Ah gene öldüm ya. Bir şeye bakmıştım da. Kaç tane daha toplamam lazım? 3. Evet 3. 3 mü lan? 3 tane daha toplamam lazım. Takas yapalım biraz. Katil bu muymuş? Senin de ben var ya.
Tamam, speed 30 yaptık. Speed 30. Olmadı. Speed 30. Dakika. Tahmin yapma. Speed. Öldüm. Hareket edemiyorum. Heh, tamam. Bir daha yazayım. Lan. Tamam de. Ya yapma kedi. Yanımda kedi var ya. 1, 2. Şunu da alayım ben. Kovayım. Aldım. Ektoy. Burada. İçinden bir şey çıksa keşke. Orada. Lan ne yapıyorsun? Tövbe tövbe. Neyse ben bunu kapatayım. Hadi dans edelim. Burada neler varmış? Server shop. Hemen öldü birisi.
Bakalım biraz şöyle. Ne var? Neyse biz buraya. Speed. Çok uzun. Öldüm. Bir dakika, o bana kötü bir şey yapmıyor diyor. Söylenmedi hiç. Öf ya. Dans ediyorum de. Mama. Mama, mama, cookie. No telebito. Ya. Hiçbir şey yok ki. Esp. X-ray. Aha. X-ray. On X-ray. Aha. Tamam lan. Şimdi başlıyor. X-ray.
Bu değil. S. Tamam. Oldu. Ya bir kedi git. Kedi var da yanımda. Herkesi görebiliyorum. Ya oynayamıyorum ki.
Özel kanallar.
Ya kasıyor ya.
Ali abiniz de tabii şu anda markete gitti. Çünkü o sırada gitmeye başladım. Çünkü gelmeye de almıyor.
Sen de bir yere gitmelerine bekliyor, gitmiyorlar.
Gitmiyorlar. Ali abiniz bildiğiniz fanatik Galatasaraylı. Çocuklarım fanatik Galatasaraylı. O yüzden ne yapacağız? Ali abimizi çıldırtacağız. Ali abimiz Fenerbahçe deyince çıldırıyor.
Ben de.
Hafta sonu arkadaşlar Fenerbahçe Galatasaray derbisi var. Biliyorsunuz bizim de Kadircan diye bir arkadaşımız var. Minik arkadaşımız arkadaşlar. Ondan bir ricada bulunacağım. İnşallah kabul eder. Bilmiyoruz arkadaşlar. Bakalım kabul edecek mi? Onu da bilmiyorum. Şans eseri arkadaşlar. Her şey şu anda şans eseri gidecek. Ona diyeceğim ki Kadircan hafta sonu derbisinde sen çekim yapmaya gideceksin. Çünkü onlar orada bir çekim yapıyor arkadaşlar. Bana Fenerbahçe futbolcuların imzalı formasını gönderir misin diyeceğim. Tabii ki
Çünkü Galatasaray Fener'i yeneceği için, Fener'in ünlü olacağı için imzalamayacağım.
Sahi emin misin?
Eminim.
Ben bu videoya başladıysam yapar mıyım?
Yaparsın.
Tamam. Belki evliliğim bile tehlikeye girebilir. Ama yapacağım arkadaşlar. Burası Ali abimizin Galatasaray odası. Biz burada kendimizi çekiyoruz. Çünkü fotoğraf çekmek hayatımda. Burada da arkadaşlar Göztepe'nin burada Galatasaray forması var.
Benim formam var. Onu da babam çıkarttı. Galatasaray futbolcuların imzası var. Masanın da var.
Hepsinin var.
Zaniolo'nun da var.
Burada arkadaşlar şampiyon oldukları
Arkadaşlar şampiyonlar
Evet, kendi
Uzun süredir de konuşmuyorum ya. Invisible oldu ama.
Ben ne yapacağım? Ali abimizin bu güzel formalarının arasına eğer Kadircan kabul ederse.
Şöyle bir şey var.
Invisible.
Mutlu olacak Kadircan abi formayı imzalattıracak. Babam kabul edecek mi onu? Babam geliyor.
Olmuyor ya. Neyse bu videonun da sonuna bunun nasıl yapıldığını göstereceğim. Çıkalım buradan. Buraya girelim.
Neler olacak neler arkadaşlar.
Buraya Delta yazalım. Da Roblox. Delta Roblox. Burada Delta Executor yazıyor. Buraya tıklayın. Tıkladınız mı? Tıkladım. Link biraz sürüyor. Heh. Oldu. Dur, açılıyor şu an. Doğrulanıyor bende. Sizde olmayabilir bu. Ama gene de siz girebilirsiniz ya da sizde de o da siz hangisinden oynuyorsunuz onu gireceksiniz. Bazen burada iOS oluyor. Android mi Windows mu? Ben Android diyorum. Sonra reklam çıkıyor. Ben bunu kapatacağım. Kapatıyoruz. Aşağı inin. Şurada download çıkacak. Buna basın. Sonra da gene aşağı inin. Bakın. Burada Delta, bunları tıklamayın. Şurada download yazıyor. Buna tıklayın. Burada free download deyin. Ben de yüklü olduğu için göstermeme gerek yok. Sonra girdim. Tamam. Tekrar indir. Tekrar indir diyorum. Ben de yüklü çünkü. Sizde böyle bir şey çıkmayacak. Dosya yani indirmek istiyor musunuz diye bir şey çıkacak. Siz de indirin diyeceksiniz.
Sonra şuraya ben de yükleniyor zaten. Ben de zaten yüklü. Bunu iptal diyebilirim. Çünkü ben de zaten yüklü. İşte yüklenince giriyorsunuz ama Roblox'un silinik olması lazım. Bir de Happy modunuz varsa onu da silmeniz lazım. Çünkü ikisi birden çalışmıyor. Oyundan falan atıyor veya bug oluyor. Oyun çöküyor. <coughs> İşte böyle. Bu videonun da sonuna gelelim. Bay bay.